Geri aldım.
Evet sevgili kardeşlerim. Herkese bereketli olsun.
Ne diş yap.
Gördüğünüz gibi hayvanlarımızı bağlamıştık. Daha önce çekmiştim video zaten. Bağlı hayvan gerçekten daha iyi gelişim gösteriyor. Açık sistemde, bağsız sistemde hayvanlar birbirinin üzerine atlıyor. Birbirine vurup canını acıtabiliyor. Veya birbirine atlarken ayağını sakatlayabiliyor. Ama bağlı sistemde o tür sorunların önüne geçmiş oluyorsunuz. Artı dişi erkek karışıksa, dişi gelişimi iyiyse 8-10 aylıkken de boğaya gelebilir. Bu da o dişinin gelecekteki damızlık değerini kaybetmesi anlamına gelir. Bu sebeple dişi erkeği çok fazla açık sistemde, eğer küçükse dişi, bir arada tutmamak gerekiyor. Burada sadece şu iki baştaki hayvanımız küçük. Onlar 6 aylıklar. Diğerleri ortalama 9 aylık, 10 aylık. O şekilde hayvanlarımız. Siz fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu 15 gün içerisinde hayvanlar bağladıktan sonra hayvanlar bayağı bir toparladı. Kendilerine gelmeye başladılar. Şu yerde yatan tam bir boğa adayı, maşallah var. Yani hayvanlarımızın hepsi birinci sınıf değil belki ama ortalamanın üzerinde hayvanlar, güzel hayvanlar. Allah herkesin hayvanını ayağı üzerinde durdursun. Hayırlı karlar nasip etsin. Şimdi şu baştakiler 12, 13, 14 aylık. Bu yatan da yine geçen yıl Eylül doğumlu 13 aylık. Yani bunlar kolay kolay piyasaya gelmiyorlar. Hepsinin ayrı bir zahmeti var. Çocuk büyütür gibi büyütüyorsunuz. Kaya tuzlarını görüyorsunuz. Bunlar da hayvanlar için olması gerekiyor. Bazı arkadaşlar yemin içine katıyorlarmış tuzu. Ekeliyorlarmış. Ama ben pek o işe sıcak bakmıyorum. Çünkü fabrika yemlerinde zaten belli oranda bir tuz oluyor. Onun tam ayarlamasını yapmanız zor olacaktır. Elinizde ekerseniz üzerine, yemin üzerine dökerseniz. Ama kaya tuzunu hayvan canı istediği zaman yalıyor. İhtiyacı olduğu zaman yalıyor. O zaman tüketiyor. Onun haricinde tüketim olmuyor. O yüzden kaya tuzunu öneriyorum. Normal tuz kullanmıyorum ben. İşte burasını 40 santim yapmıştık.
Şu yemlik duvarıyla şu yem yedikleri demir arası 40 santim. Hayvanlar biraz küçük olduğu için bazen ayaklarını atabiliyorlar. Ama büyük hayvan da bağlama durumumuz olduğu için normalde 30-35 santim olması gerekirken 40 santim yaptık.
İnekli madeni.
Bu da Belçika mavimiz.
İneklere bağlamadım da.
Oo yetti. Yetti elma.
Abi bende vardı.
Oh, aldım yetti.
Abi bende vardı.
Gördüğünüz gibi hayvan tuzu istediği zaman uzanıp yalayabiliyor.
Evimize gidelim. Benim cebimde sandık var. Hadi gel onları koyalım mı?
Bazı hayvanlarda mantar var.
Oy.
Onların ilacını yaptık, birinci dozunu.
Tamam al.
Yaklaşık 10 gün falan oldu.
Aldın mı?
Olmazsa zaten bayağı bir körelmeye başlamış.
Renkli elmasları bana ver, ben da var.
Olmazsa bir doz daha geçeceğiz. Bir 10 gün sonra tekrar kontrol edilecek.
Baba, bak hayvanlar tuzu severse, yerse hayvan sağlıklı, o kemikler hep gelişir.
Tabii Yusuf. Aynen öyle.
Biz de öyle, biz de süt içerek büyüyoruz.
Şimdi Yusuf da süt içerek büyüyor. Yusuf, burayı sen temizledin değil mi oğlum?
Evet.
Az önce Yusuf hayvanların altını çekti. Artık yavaş yavaş işe yaramaya başlıyorlar.
Babam artık bize çizmeli ayakkabı alıp artık bizi buraların işini biz yapacağız.
Evet. Çizme bir türlü alamadık. Alacağız inşallah size.
Alışıyor. Babam, annem bir botları alsın şu kışlık için. Ondan sonra babam bize alacak.
Yine burası da yine dişilerimiz arkadaşlar. Bunlar hepsi nasip olursa. Yusuf basma oğlum oralara bak. Ayakkabını pisletme. Nasip olursa hepsi damızlık olacak hayvanlar. Dediğim gibi hepsinden 25 litre alma şansımız yok tabi ama ben en az bunlarda 18-20 litre arası alacağımızdan Allah'ın izniyle eminim.
Bak ben düşünüyorum ki bu
Dışarıda bazı hayvanlarımız 25 litre olur inşallah. Efendim Yusuf.
bence bak bu boğa giremez. Bu hayvan boğa giremez.
Niye?
Öyle yani hayvan. İyi hayvan olması için boğa girmesi için.
Evet.
İyi hayvan.
Şu başta yatan <clears throat> 4 tane 3 ay sonra falan boğaya çekilebilir arkadaşlar. Şu an 260-270 kilo ağırlıklarında. Yani bir 3 ay sonra 300 geçerler. 300 geçtikten sonra da boğaya çekilebilir. Bunlar da yine bahara çok rahat bir şekilde hepsi boğaya gelebilir.
Bu inekler zombi.
Bahara zaten 15-16 aylık olacaklar.
Bum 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 bum.
Şu yatan sarıdan itibaren erkekler.
Aman ben oynamayacağım.
Niye?
Çok sıkıldım.
Arabada gidince
Keşke imkan olsa da hiçbir hayvanı satmasak.
O zaman kadar bir nefes söyleyeyim.
Ama ihtiyaçlar doğrultusunda veya imkanlar
tam işte bagaja binerek.
O zaman güzel.
doğrultusunda hayvanları satmak zorunda kalıyoruz. Nasip olursa önümüz kış, doğumlar başlayacak. Bunların yerine yine buzağlar gelecek. Öyle çark dönüp gidecek.
Durmuyor. Bir tane daha var.
<clears throat> Yaklaşık bir saat sonra yemlerini yiyecekler. Akşam 5.30 gibi 6'ya doğru yemleri veriliyor.
Kahvesi.
Ondan sonra yine yatmaya başlıyorlar.
Tırnak yapıyorum tamam. İneklerin altını temizliyormuşuz. Tamam mı? Tamam mı?
Geçenlerde satışa koyduğumuza dair video atmıştım. Şimdi arayan arkadaşlar oluyor. Ama ben her zaman söylüyorum. Değerini bulmadan satmayı düşünmüyorum.
Sen şuraya temizle.
Hadi oğlum çek altını güzelce.
Niye?
Temizleyin. Hayvanların altını temizleyin.
Baba.
Yatınca güzel olsun.
Baba.
Altları temiz olsun efendim.
Baba burası sağlam takamamışlar.
El arabasının kolunu değil mi?
Bak.
Dikkatli kullan da kırılmasın.
Bak öyle tıkıyor. Kafama.
Biriniz altını çekin.
Ha?
Biriniz altını çekin ayağıyla. Biriniz kürekle el arabasına doldurun. Biriniz de şoförlük yapın.
Ben şoförlük
El arabasıyla.
Ben. Sen ne yapıyorsun?
Ben yapmıyorum oğlum.
Ben şuraya
Karabaş. Yerin rahat yavrum.
Ev kadar baba yuvası var yani ya. Ev kadar bak yuvası var.
Tabii canım. Koca mekan sahibi. Değil mi?
Benim Ayşe de korumalık yapıyor. Bizim Ayşe çözse oğlum herkesin ağzı burnunu kırar bu Ayşe.
Maysa çılgın ya.
Çılgın köpek. Şu el arabasını bir çekeyim dedim.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki <clears throat> videoda görüşürüz inşallah.
Tamam.
Yusuf, var mı bir mesajın?
Ya.
Yok. Ömer, senin var mı bir mesajın? Hayvancılık yapacaklara yok mu bir mesajın?
Var.
Neymiş? Söyle.
İnekliliklerde ve yumurtalar süt tıktığı zaman kovaya doldurun, oradan süt damın şeyine yükleyin. Oradan da süt doldurun, satın işte.
Satın işte.
Öyle.
Evet.
Değil mi?
Ömer'den güzel bir fikir geldi. Emir, senin var mı söyleyeceğin bir şey?
Dur bende de bir var.
Söyle bakalım.
İnekçilik yapıyorsanız istiyorsanız yapın, istemiyorsanız yapmayın.
Değil mi? Keyfinize kalmış.
Dur bak benim de var.
Bir de bakın, ineklere de güven olmaz, köpeklere de.
Yusuf'un da söyleyeceği bir şey varmış. Tabii hayvanlara güven olmaz. Dikkat edin değil mi? Evet.
Arkadaşlar bakın,
İneklere az güven olur.
Evet.
traktörünüz varsa bu mayıs işlerini yapabilirsiniz.
Evet.
Sıra dönüyorsa ta bak mayıs yürür.
Tabii gider değil mi?
Nereye açarsan böyle yalır yalır gider.
Evet. Gübreyi döktüğümüz yeri de gösterelim arkadaşlara.
Evet arkadaşlar. Bir sürü gübremiz var.
Şimdi bu kapıyı aç. Dur bakalım.
Bak geri git.
Bokları buraya töküyoruz.
<laughs> Buraya döküyoruz değil mi Ömer? Yaklaşma fazla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık bir 2 metre yükseklikten döküyoruz. Ön taraf dere zaten ama dereye akmasına izin vermeden kepçeyle traktöre yükleyip şu karşıdaki harman yerine, görüyorsunuz orada yeri belli zaten, döküyoruz. Daha sonra bir sene bekletip tarlaya atıyoruz gübre olarak.
Baba bir de ben bir tane daha selam verdim.
Efendim abi. Hadi bir selam daha ver, kapatalım.
Bir de inekleri yapıyorsanız, inekler saman döküyorsanız ineklerin saman yediği yerini temizleyin, bir de ineklerin üstünü kapatın ve kenarlarını kapatın, yağmur girmesin, kar girmesin.
Tabii. Evet, hayvan cereyanda kalmasın değil mi?
Aynen.
Önemli olan o.
Yoksa samana da girer ve yiyemezler.
Tabii yiyemezler. Evet.
Yerler de aslında tadını beğenmezler.
Saman ıslak olursa bir de
Beğenmezler.
Kar yer.
bana benim de saman ıslak olursa hayvanlar aç kalır, yiyemez.
Evet. Peki.
Dur baba, bir tane daha.
Ama yeterli artık. Hadi bir şey daha söyle.
Köpeklerin, köpeğe tam onları söyleyeyim de. İneklerin böyle bir yemeği, böyle büyük alan olursa boklukları yaparsanız hemen temizleyin.
<laughs> Tabii.
Dok olursa.
Çok olmasın değil mi?
Bir de dur baba, bir tane daha söyle. Bir de inekler burayı hep bahçeyi bok ederse siz temizleyin.
Tabii. Bahçeniz temiz olsun.
Bir tane robot alın, o temizlesin, siz de oturun.
Ya.
O işlere baksın.
<laughs> Tamam. İyi fikir Ömer.
Onlar da evde otursun, istediğini yapsın.
Çayını içsin. Ya çok kolay oldu Ömer.
Ya.
Evet.
El arabasına ve de bokunu döksün, el arabasına döksün değil mi?
Şoför geliyor. Hı. Evet.
Baba.
Oğlum el arabasının geçeceği yer var orada. Niye oraya soktun? He?
Öne getir, sonra geri getir.
Neyse hadi.
Ben daha söyleyeyim.
Ama yeter artık Ömer ya. Sen kendin bence bir YouTube kanalı aç. Sen hayvancılıkla alakalı videolar çek bence.
Ben de açacağım, biliyor musun?
Sen de hayvancılıkla uğraşan arkadaşların çocuklarına şey ver, fikir ver. Olur mu?
Evinizi büyük yapın ve istediğinizi yapabilirsiniz evde.
Tamam.
Çok da büyük bir ev.
Tamam.
Bir de dur bir şey daha söyleyeceğim.
Yusuf çıkardı arabayı, aferin. Tamam.
Bir tane daha baba, bir tane daha söyleyeyim.
Ben dökerim ama sen dökme.
Bak bir de eviniz büyük olursa kenardan bile gidebilirsiniz.
Çenen açıldı Ömer. Tamam.
Ama halı olması gerek.
Evet. Bay bay yap şimdi. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>